Yani her 10 çalışandan sadece biri diyor ki bana verdiğin iş harika, ben bundan daha fazlasını yapmak istiyorum. Sadece onda bir düşünün. Kültürün değişmesi için bazı şeyler gerekiyor. Mesela ne? Bir, iyi bir iletişim. Birey olarak çalışanların organizasyona ne kattığının rakamlaştırılmasıyla ilgili daha şeffaf yaklaşımlar var. Daha net hesaplamalar var.
Siyaflex'in sunduğu Speak Up başlıyor.
Merhaba, ben Sercan Akdemir. Speak Up yayınımızda teknolojinin, liderliğin, kültürün ve stratejilerin nasıl evrildiğini hep beraber konuşuyoruz. Bugünkü konuğum çalışan bağlılığı danışmanı ve LinkedIn Top Voice BertayFişekçi. Bertay, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Seni tanımayanlar için kısaca kendinden bahseder misin?
Tabii, İTÜ Elektronik Haberleşme Mühendisliği 95 mezunuyum. Kan göremediğim için elektronik mühendisliği ile tıbbı nasıl birleştiririm dedim ve biyomedikal alanında 23 yıl dünyanın bu konudaki en büyük firmalarında çalıştım. 8 yıl Siemens, 5 yıl Almanya'da geçti. 5 yıl Philips, daha sonra da 9 yıl General Electric'te çalıştım. Harikulade bir kariyerim oldu. Her zaman çok güzel anlatırım. Çok güzel anılarla anlatırım. Kurumsal kariyerimin sonunda dedim ki ikinci kariyerimi kendim tasarlayayım. Neler yapmak isterim? Birkaç soru sordum kendime. Kimin sorunlarını çözmek istiyorum? Kime faydalı olmak istiyorum? Bende hangi beceriler var? Üstüne neler eklemeliyim? Ve bu hizmetleri getirdiğimde bana kim nasıl para ödeyecek? Bütün bunları araştırdım ve sonunda 2019 yılında çalışan bağlılığı temel konusu üzerinden kendi şirketimi kurdum ve bu yolculuğa başladım. 6 yıl olmuş. Konu çok hareketli, çok değişik bir konu ve her yıl neredeyse değiştiğini görüyorum. Şu anda bakıyorum, şu anki tekliflerim ve ilk yıldaki tekliflerim gerçekten farklı. Bunu da çok seviyorum. Kendim yeni ürünler getirebiliyorum. Şu anda çalışan bağlılığı alanında birçok firma ile çalışıyorum. İnsan odaklı olmak isteyen firmalara yardımcı oluyorum. Bireylerin de özellikle orta üst kademe liderlerin ilham verici insanlara dönüşmesi, ekiplerini alıp bir yere sürükleyip götürmesi konusunda hem grup hem bireysel mentörlük çalışmaları yapıyorum.
Evet, çok harika çalışmalar yapıyorsun. Gerçekten teknolojinin dönüştüğü dönemde kültürün dönüşmemesi mümkün değil. Az önce sen de bahsettin. Elbette ki çalışan bağlı da dönüşecek. İyi ki geldin.
Çok teşekkürler.
Bu üç başlıktan birini seçmeni rica edeceğim. Teknoloji, kültür, liderlik.
Liderliği seçeyim.
Senin gözünden iyi bir liderin en önemli özelliği nedir? Cesaret mi, karar alma mı?
Cesaret.
Cesaret mi, değerler mi?
Değerler.
Değerler mi, ilham vermek mi?
İlham vermek.
İlham vermek mi, dayanıklılık mı?
İlham vermek.
İlham vermek mi, vizyon mu?
İlham vermek.
Sence iyi bir lider ne kadar iyi hitabet etmeli ve konuşurken topluluk önünde ilham verebilmeli mi?
Tabii ki evet. Ama bunun arka planında şöyle düşündüm sen sorarken. Liderlik insanların belli bir yöne hareket etmesiyle ilgili onları etkileyebilmek. Onların istekle, hevesle, tutkuyla, enerjiyle hareketlenmesini sağlamak aslında. Bunun da en önemli yollarından biri iletişim ve biraz daha resmi ama çok daha etkili yollarından biri de topluluğa karşı hitabet. Yani her çeyrekte yapılan şirket birleşmelerinde orada genel müdürlere, CEO'lara aslında kısa bir süre verilir. Ama deneyimimde görüyorum ki o kısa süre yeteri kadar iyi kullanılmıyor çoğu kez. Halbuki orada bütün çalışanlara hitap etme imkanı olan bir üst düzey yöneticiden bahsediyoruz. Gerçekten insanların kalplerine dokunmak mümkün. Bunu yapabilmek için de hitabet becerileri üzerine çalışmalarını öneriyorum herkese.
Harika. Sence iyi bir liderin olmazsa olmazı mıdır bu? Konuşabilmek.
Olmazsa olması biraz keskin ama olmazsa liderlik becerileri ve insanlara ilham verme konusunda çok daha fazla farklı çalışmalar yapması gerekir. Bu hem etkili hem hayatın ona sunacağı birçok imkanı içinde barındıran hem de çok keyifli bir alan. Yani şey hatırlıyorum, büyük şirketlerdeki radyoloji kongrelerini hatırlıyorum. Radyoloji kongrelerinde o dönemin genel müdürü çıkar ve kongrede neler olup bittiğini, nasıl bütün rakipleri paramparça edeceğimizi anlatırdı. Sadece oradaki konuşma bile bütün ekibi, bütün gelenleri, tüm insanları heyecanlandırabilir veya tamam yeni bir işte radyoloji kongresi ne yapalım demelerine de yol açabilirdi. Yani aslında büyük değişiklik yaratan çok çok önemli bir konu bana kalırsa. O yüzden de onun üzerine hem eğitimler veriyorum, hem emek veriyorum, hem de kazdıkça öyle bir konu ki sen benden daha iyi biliyorsun. Çok geniş yollar, çok geniş imkanlar var.
Çok katılıyorum sana. Teşekkür ederim cevabın için de. Hey doğdun Bertay.
Teşekkür ederim.
<laughs> Oğlum kutlamış tam da sen söyledin.
Tamam söyledim. Çok teşekkür ederim. Ya ne yaptınız gerçekten, çok sağ olun.
Evet, iyi ki doğdun.
Üfleyeyim şöyle.
<laughs> Hadi üfle.
<laughs> Sağ olun.
Aa, iyi ki doğdun.
Çok duygulandım. Sağ olun ya gerçekten.
Ay, <laughs> nice mutlu yaşların
Teşekkür ederim. <laughs>
İyi ki
olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
doğdunuz, nice mutlu
Çok
<laughs> Bu
seneleriniz olsun.
sağ olun. Çok çok naziksiniz ya.
hafta doğum günün olduğundan zaten bahsettin.
Ne gerek vardı böyle bir şeye gerçekten.
Ay, az önce uzun süre kurumsalda çalıştığından bahsettin.
Sağ ol. Doğru.
Çok büyük şirketlerde. Sonra da kendi işini yapıyorsun. Şimdi çalışan bağlılığından bahsediyoruz ve bu konuda da danışmanlık yapıyorsun. Gerçekten çalışan bağlılığı mümkün müdür?
Ben başladığımda araştırmalar yaptım, akademik çalışmalara baktım. Belli bir tanım var. Belli benim de kullandığım, sevdiğim bir tanım var. Ama görüyorum ki 6 yıl gibi kısa bir sürede, arada büyük bir pandemi de var tabii. Bağlılık yaklaşımı ve tanımı da değişti. Bana göre değişiyor. Ve benim yaptığım işi yapan bir insan olarak burada anarşist bazı tanımlara hakkım olduğunu düşünüyorum. Yapabilirim diye düşünüyorum. Örneğin şu. Önümüzdeki ay ayrılacak bile olsan o gün çalıştığın firmada Potansiyeline en yakın çalışabiliyorsan bağlısındır. Sana verilen işten daha fazlasını yapmak üzere heyecanın, hevesin, tutkun, fikirlerinin uygulanması varsa, geliştiğini görüyorsan yine bağlısındır. Gallup'u kullanıyorum bu konuda referans olarak. Gallup'un 12 soruluk bir anketi var. Onun üzerinden raporlar yayınlanıyor her yıl. Dünyada ortalama %22 bu tanıma uyan bağlılık. Amerika'da 35, Avrupa'da 11, Türkiye'de 10. Yani her 10 çalışandan sadece biri diyor ki bana verdiğin iş harika, ben bundan daha fazlasını yapmak istiyorum. Sadece onda bir düşünün. Bunun şöyle bir etkisi var. İnsan bağlı olduğunda biraz bazı faktörleri arkaya atabiliyor. Kendimden örnek vereyim. Mesela özgürlük bir bağlılık faktörü benim için çok değerli. GE'ye başladığım yıllarda dediler ki ultrason harikulade bir ürün, 40 çeşit modeli var. 7 de ülke verelim sana. Tamam git ne yaparsan yap. Neredeyse buna yakındı. Hayatımda, kariyerimdeki en bağlı, en güzel çalıştığım yıllardı diyebilirim örneğin. Ne zamanki geliştiğimizi görüyoruz, ne zamanki sonraki adımlarımızı hayal edebiliyoruz ve o anda potansiyelimize en yakın çalışıyoruz ve bir duygu bağlantısı sağlıyoruz çalıştığımız şirketlerle, kurumlarla. O zaman bağlılığa daha yakın oluyoruz. Akademik çalışmalar aynı şekilde devam ediyor. Gallup'u izleyenler, isteyenler inceleyebilirler. Gerçekten de şu anda bağlı çalışanlar hem daha karlı hem daha satışın arttığı, müşteri memnuniyetinin daha fazla olduğu, verimliliğin daha fazla olduğu, kültüre katılımın ve iç iletişimin de çok daha iyi olduğu organizasyonlara destek veriyorlar. O yolda en güçlü desteği verenler aslında bu bağlı çalışanlar oluyor. O yüzden ben tanım değişse de dönüşse de bunun hala çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çok yerinde bir kavram olduğunu düşünüyorum. Ve bu yönde çalışmaya devam ediyorum. Bir küçük not, orta kademe yöneticileri üzerine çalıştığımı söyledim. Birinci seviyedeki müdürümüz bağlılığı %70 veya daha fazla etkiliyor. O yüzden orta kademe yöneticilerle ilgili çalışıyorum, içerikler geliştiriyorum, onlara yardımcı olmaya çalışıyorum ki onlar, onlara da rapor edenleri düşündüğümüzde neredeyse bazen şirketlerin %80, %90 çalışanlarına doğrudan ulaşan ve onların bağlılığını doğrudan etkileyebilen insanlar, karakterler haline geliyorlar. Düşündüğümüzden çok daha önemli o grup.
Çok önemli olduğuna %100 katılıyorum Oysa. Bağlı çalıştığım dönemlerim benim de oldu. Ben de 4 tane farklı büyük ulusal şirkette, uluslararası şirkette çalıştım.
Evet.
Ve çok bağlı çalıştığım dönemler oldu. Ama yönetimin işte değişmesi olabilir, işte organizasyonun değişmesi olabilir, yaptığımız iş olabilir.
Tabii tabii.
Birçok sebepten işte o bağlılığın aslında düştüğü ve çıktığı dönemler oluyor.
Tabii kesin.
Benim aslında sorum şu oluyor. Biraz özellikle yıllar ilerledikçe ben görüyorum. Şimdi gençler belki hani bizim zamanımızdaki gençliğimizde bir şirkete girmiş olmanın mutluluğuyla çok bağlı, yeter ki çalışalım işte vatan millet Sakarya gibi böyle o şirket için ölürdük.
Evet.
Gece gündüz çalışır hiç sorgulamazdık.
Doğru.
Hem yaş ilerledikçe daha farklı oldu, belki dünya değişti. Hem de şimdiki gençlere baktığım zaman öyle eskisi gibi öyle bir bağlılıklar olmuyor.
Hı hı.
Daha yüzeysel bir bağ kuruyorlar.
Hı hı.
Belki müdürlerinden de çok etkilenmiyorlar. İşte ben parama bakarım, sosyal şeylerime, kaynaklarıma bakarım ve devam ederim.
Hı hı.
Yani gerçekten bunu şirketler sağlayabiliyor mu bu çalışmalardan sonra ve Hani nasıl sağlamaları gerekir?
Şöyle cevap vereyim buna. İçinde bulunduğumuz süre içerisinde genç arkadaşlarımızın ve belli becerileri çok iyi yaptıklarını düşündüğümüz genç arkadaşlarımızın şöyle seçenekleri oluyor. Maaşının %50 yukarısında bir başka teklif örneğin. Ve çoğunlukla burada gördüğümüz içinde bulundukları organizasyona o duygusal bağı, o gelecek vizyonunu, o paylaşımı çoğunlukla yaşamadıkları için bu teklifler çoğunlukla değerlendiriliyor ve birdenbire böyle zıplanan 7 ayda bir, 1,5 yılda bir değiştirilen bir kariyer gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. Burada şunu görüyorum. Bu şekilde atlamaların belli bir kariyer yolculuğu içerisinde anlamı olabilir. Yani belli bir noktada doğru hareket o olabilir. Ve fakat bu ben hiçbir yere hemen hemen bağlı olamıyorum. Yaptığım işte belli. Kim bana yaklaşırsa onun için yaptığım işi yapmaya devam ederim dediğimizde biraz bir anlam kayması, anlam boşluğu oluyor diye düşünüyorum. Şirketler açısından baktığımızda aslında şöyle, genç arkadaşlarımız oraya neden giriyorlar? Ve şirketlerin çekici olmaya çalışmasında bir anlam var bunun arkasında. Yani burada kalırsan daha çok sorumluluk alacaksın. Belli projeleri sahipleneceksin. Şu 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 teknolojilerde gelişeceksin ve belli bir süre sonra istiyorsan yönetim yolunda, istiyorsan teknik derinlik yolunda sana daha uzun vadeli planlar sunabileceğiz. Ve burası senin hem performans verdiğin, hem katkı verdiğin, hem de bunun sonuçlarını görebildiğin bir yer mesajı verdiklerinde o zaman arkadaşım %10, hani abartıyorum bazen çok daha küçük rakamlara geçişler oluyor. Bir maaşından biraz yukarıdan gelen teklifi iki defa düşünüp yutkunacak ve şöyle diyecek ki burada bak bana böyle bir proje verildi, bunun sahibi benim, burada iz bırakmak istiyorum, değer katmak istiyorum, bunun devamında farklı yollar var. Dur bakalım tekrar değerlendireyim deme noktasına gelecekler.
Çok haklısın. Ayrıca kişiler zaten çalıştıkları şirkete bir zaman harcıyorlar. Onun karşılığında bir maaş alıyoruz ama hepimiz de bir sonraki seviyede ne öğreniyoruz, ne katıyoruz, burada ne kadar faydalıyım. İşte sen az önce sorduğun sorular gibi ne kadar etki yaratabiliyorum. Bir sonraki yıl nerede olabilirim gibi gibi düşünüyorlar elbette ve buna göre karar veriyorlar. O yüzden çalışan bağlılığı hala önemli, onu anladım. Peki şimdi biz burada dijital dönüşümden bahsediyoruz. İşte liderlik de dönüşmeli bu yüzden, kültür de dönüşmeli diyoruz. Bu dijital dönüşümle beraber, yani daha teknolojiye adapte olmamızla beraber sence çalışan bağlılığı perspektifinden ya da çalışan mutluluğu perspektifinden bir şeylerin değişmesi gerekiyor mu? Dönüşüyor mu onlar?
Dijital dönüşüm senin uzmanlık alanın, bildiğin alan ama ben işin kültür tarafına biraz bakıyorum.
Tabii.
Yani acaba dijital dönüşüm yapılırken insanların davranışları, rolleri, duyguları, endişeleri, yapacaklarıyla ilgili nasıl bir dönüşüm var ve onun arkasında neler yapılıyor?
Yine bir eğitimimde şöyle demiştim. Dijital dönüşümün hemen yanına bir de liderlik gelişimi koymamız lazım. Zira çok insanın rolü değişiyor. Bu da zor bir şey Sercan. Yani bir endişe geliyor insanların üzerine ve değişim de kolay değil. Değişim böyle büyük organizasyonlarda düşündüğümüz zaman ya mümkünse bana dokunmasa iyi olur duygusuyla ilk onda insanların karşıladığı bir şey. Yani insanlar genelde temelde değişim istemiyorlar. Eğer bu durum devam etsin istiyorlarsa onun devam etmesini istiyorlar. Ama kültürün değişmesi için bazı şeyler gerekiyor. Mesela ne? Bir, iyi bir iletişim. Neyi değiştireceğiz? Nereden nereye geleceğiz? Ve bu arada çalışanlarımız, en değerli varlıklarımız sizlerin konumu ne olacak? İki, minik minik gelişimlerde küçük kutlamalar. O gerçekten dönüşüme ve kültüre çok etki yapıyor. Üç, alıp götürecek, sürükleyecek karakterler. Şimdi bu faktörleri düşündüğümüz zaman bunlar olduğunda o kültür dönüşümünü çalışanlarla birlikte onların da katkısıyla yapabilir hale gelebiliyoruz. Ve şöyle söyleyeyim, organizasyon değişiyorsa, roller değişiyorsa, bazı roller etkisiz ve işe yaramaz hale geliyorsa bu bir endişe yaratır. Bu projenin çok öncesinde kaybolacak bazı rollerle ilgili belki o arkadaşlarımızın farklı becerileri kazanmasıyla ilgili de bir yan projenin birlikte gitmesi çok değerli. Hep aynı yere geliyoruz. İnsanların kazandırdığı değerlerle şirketler bir noktaya geliyorlar, performans veriyorlar. İçeride dijital dönüşüm yapabiliriz, farklı bir dönüşüm yapabiliriz. Ama devamında yine bunu kullanacak olan, o dijital araçları da kullanacak olan kişiler yine insanlar. Geçenlerde bir münazaraya katıldım. 2026 yılında insana mı yatırım yapalım, araçlara ve sisteme mi yatırım yapalım diye. Ben insan tarafını savundum tahmin edeceğin gibi. Ve sonra geldiğimiz temel mesele şu oldu aslında. Sistemler harika, sistemler olmadan birçok şey de yapamıyoruz. Ve fakat kurduğumuz sistemleri yine insanlar kullanacaklar, insanlar götürecekler. O yüzden önce insana yatırım diyenlerin yüzde oranını 15 puan arttırabildim münazara içerisinde. O yüzden kendimi başarılı addettim, öyle diyeyim.
Harika bir başarı. Gerçekten sonuçta çalışanlar beraber, biz hep beraber teknolojiler insan için yaratıyoruz. Evet, şirketler o sırada kar etmek için, belli operasyonları yönetmek için insan alıyormuş gibi gözükse de dediğin gibi bu yöntemi uygulayan şirketlerin çok iyi yerlere geldiğinden eminim. Çünkü herkes de az önce dedim ya, anlam boşluğu vardır. Herkes, çalışanların her biri birey olarak anlamı bulduktan sonra, kendi değerlerini yaşayabildikten sonra o şirkete katacakları çok fazla şey var. Peki bu aşamada kuşaklara göre değişiyor mu? Senin özellikle liderlerle çalışıyorsun ya, bu yönetim tarzı ya da işte motivasyon ya da iletişim vesaire.
Bu konuda ben biraz böyle keskin kuşak ayrımları ve harfler koyup ona göre işte bu harf böyle olmalı, bu harf şöyle yaparsa biz de buna böyle cevap vermeliyiz gibi bir yaklaşımda değilim açıkçası. Temelde konuştuğum, temelde paylaştığım şeyler yeni neslin bazı yaklaşımları var. Bazı onların büyüme, kültür, aile, dünyanın değişmesiyle geldikleri, gördükleri bir yer var. Onu anlamak ve onu hayatta en iyi performanslarını gösterecek şekilde bir yere getirmek bizlerin belki benim jenerasyonumun, gururlu bir X jenerasyonuyum bu arada, onların görevi. Oğlum 23 yaşında bir mesaj atmış. Dediği şu, sen bu babalık işini çok kaliteli yapıyorsun. Yani bir 15 dakika güldüm. <laughs> Yani onu şundan söylüyorum.
Güzel geri bildirim vermiş.
Evet, şundan söylüyorum. Zihinler farklı çalışıyor. Bakışlar biraz daha farklı. Benim işte X jenerasyonu çalışmayla ilgili, emekle ilgili, rollerle ilgili, işimize olan ciddiyetimizle ilgili yaklaşımımızın olmadığı başka gelen bir nesil. Ama bunu anlayarak ancak bir araya gelebiliriz. Peki neler biliyoruz örneğin Z nesliyle ilgili? Projelere iz bırakmak istiyorlar. Sahiplenmek istiyorlar. Ve bana güven, bunu yaparım diyor aslında. Yani bu gruptan bir arkadaşımız, işte hackathonları görüyoruz girişimcilerin. İki gece uyumuyorlar. Sonunda çıkan şeylere baktığında inanılmaz. Yani aslında büyük bir potansiyel var, büyük bir yapabilirlik var. Ve bunu onların önüne alan açmak, güvenmekle ilgili yavaş giden bir süreç olduğunu görüyorum ben. Yani yeni teknolojileri çok daha iyi anlıyorlar, çok daha hızlı yapabiliyorlar ama onun da gerçek dünyadaki karşılığını onların biraz görmesi, anlaması gerekiyor. Ya burada bir köprü gerekiyor. Daha fazla konuşmak, daha fazla anlamaya çalışmak, daha fazla sorumluluk vermek ve sorumluluk verdikten sonra dürüst olarak hesap verebilirlik diyalogları kurmak gerekiyor. Bence çok da iyi bir nesil geliyor. Çok da güzel şeyler olacak. Yani ben şimdi spor alanına bakıyorum. Giresun'dan basketbolcu acaba yetenekli diye bakılan bir arkadaşımız Alperen Şengün şu anda NBA'yi kasıp kavuruyor. Arda Güler Real Madrid'de doğrudan oynuyor. Yani bu ülkede bu yaşlardaki gençlerden şu anda gördüğüm tek tek ama müthiş örnekler çıkıyor. Müthiş potansiyelimiz var baktığımız zaman. Yazılım yapan firmalarla çalışıyorum, belli büyüklükteki firmalarla. Müthiş işler çıkarıyorlar. Yani ihracat yapan yerler var. Yani ben biraz şuraya gelmek istiyorum. Hayat hızlı değişiyor. Biz X'ler de hızlı değişiyoruz. Yeni gelen arkadaşlarımızın da yapabilecekleri çok fazla şey var. Bu daireleri birbirine yaklaştırarak, daha fazla anlayarak, daha fazla dinleyerek Buradaki potansiyeli ortaya çıkarabileceğimize inanıyorum gerçekten.
Çok güzel. Bu gençlerde çok potansiyel var. Biz inanıyoruz zaten gençlerimize. Ama aynı zamanda çok ciddi bir kaygı var. Özellikle yapay zeka ile beraber işte bu giriş seviyesi işler alınacak. Biz o giriş seviyesi projelere başvuramayacağız. O zaman nerede tecrübe edineceğiz? Nasıl yapacağız? Yani hepsi de girişimci, hepsi de bir yazılımcı, hepsi de böyle inanılmaz hani startupçı olamayacak. Peki bu aşamada neler yaşanacak sence gelecekte? Özellikle kurumsal tarafta bu pozisyonlar için yapay zeka yerini alacak mı?
Şimdi yapay zekanın girdiği belli seviyedeki işler olacak. O işlerdeki arkadaşlarımız artık o tırnak içinde rutin ve sıkıcı işleri yapmayacaklar ama başka yerlerden değer katmak durumunda kalacaklar. O yüzden yapay zeka kullanmayı bilen, o rutin ve sıkıcı işleri ona veren ama oradan gelen verilerle daha farklı değerler katabilen, daha farklı fikirler getirebilen, daha farklı kurulumlar yapabilen insanlara ihtiyaç olacak.
O zaman o değeri katması için şimdi ne yapması lazım? Gençlere tavsiyen ne olur?
Öncelikle kendilerini tanımaya başlasınlar. Sonra yapay zekanın onlara neler katabileceğiyle ilgili alıştırmalar yapsınlar. Yani ben de şu anda orta şeker bir kullanıcı olmaya çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Ve gerçekten de bir emek gerektiriyor karşılıklı. Ve bu hafta yeni enteresan bir bilgi öğrendim. İnternetin %50'si şu anda yapay zeka içeriklerinde doluymuş. Ve bir şey aradığımızda Google olsun, başka yerler olsun, o yapay zeka içeriklerini alıp getirdikleri için biz yapay zekaya sorup yapay zekadan cevap alıyormuş gibi bir hale geliyoruz. Buradan şöyle bir şey çıkardım kendi kafamdan. Ne kadar daha insan kalırsak o kadar daha değer katmaya başlayacağız aslında baktığımız zaman. O yüzden arkadaşlarımızın insan kalmaya dikkat ederek, insan kalma özelliklerini korumaya dikkat ederek yapay zekayı çok klişe ama acaba beni daha hızlı bir yere götürür mü sorusu açısından ele almalarında fayda var diye düşünüyorum.
Çok güzel. Yapay zekayı yani teknolojinin her türlüsünü aslında onların hayatlarını kolaylaştırıcı, onları daha ileri götürücü şekilde kullanmaları lazım.
Kesin.
Zaten sadece amaç değil, araç. Yani burada hep bu sohbetlerde bunu yapıyoruz.
Kesin. Hep onu konuşuyoruz.
Ama çok güzel bir şey söyledin. İnsanın kendini tanıması, yani herkesin kendini bilmesi ve gitmek istediği noktada azimle, teknolojinin de yardımıyla gitmesi halinde zaten hepimize de iş var.
Aynen. Aynen. Bir ekleyeyim burada. Finansal koşulların biraz daha zorlaşması, tırnak içinde sıkışması benim konuştuğum firmalarla ilgili bir eğilim de görmeme sebep oldu. O da şu, neredeyse artık birey olarak çalışanların organizasyona ne kattığının rakamlaştırılmasıyla ilgili daha şeffaf yaklaşımlar var, daha net hesaplamalar var. Yani bir arkadaşım belli bir işin bir kısmını yapıyordur, bir projenin bir alt kısmını yapıyordur. Hem ona ekip yöneticisi bak sen bunu yapıyorsun ama büyük resimde aslında şu büyük dişlinin önemli bir parçasısın mesajını vermeli. O arkadaşım da ha tamam ben şirketimin misyonuna şu çerçevede destek oluyorum duygusuna gelmeli. Ama aynı zamanda da bütün çalışanların burada kendilerini bilmenin dışında ben oraya ne değer katıyorum konusunda da bilinçlerini arttırmaları lazım. Ben bu konuda da bazı webinarlar yaptım yaz aylarında.
Gerçekten ne yapıyorum? Aynı zamanda organizasyona ne katıyorum ve bunu nasıl rakamlaştırabilirim? Kendi değerimi nasıl ortaya çıkarabilirim? Tırnak içinde kendi sektörümde, yataylarda, şirketimin içinde ve dışında doğru insanlara kattığım değeri nasıl gösterebilirim gibi ek bazı sorular geliyor yavaş yavaş. Çünkü daha önce bu kadar değildi. Yani belli bir sayıda organizasyonda tamam sen de bu projenin içinde çalışıyorsun, haydi 10 kişinin birisin gibi daha toplu hesaplamaların bir parçası gibi olabiliyordu. Ama insanlar şimdi yavaş yavaş bu arkadaş burada ne yapıyor, ne katıyor, ne değer veriyor, ondan ne alıyoruz, ne istiyoruz, ne alıyoruz. Bunu biraz daha zalim demeyeceğim ama daha şeffaf ve daha rakamlara dönük bakmaya başladıklarını düşünüyorum.
Daha ölçülebilir belki.
Daha ölçülebilir hale gelmekte olduğunu düşünüyorum.
Ve şirketler de bunu ölçmek istiyor. Aslında işte bu dönüşüm, bu da dönüşümün bir türü.
İstiyor. Aynen. Aynen.
Yani kültür böyle dönüşecek, insan kaynakları da böyle dönüşecek.
Çok doğru. Çok doğru.
Ve anladığım kadarıyla senin gibi bir danışana da çok fazla ihtiyaç var.
Çok doğru.
Çünkü bu dönüşümü sağlamak için şirketler de nereden başlayacağını bilmediği için. Ama yani toparlayacak olursak kişi önce kendinden başlayacak. Şirketler de hani yöneticiler de ekiplerine bakacaklar, kendilerine bakacaklar ve toplam şirketin aslında nereye gitmek istediğini.
Aynı şekilde.
Orada da liderlik çok önemli oluyor tabii ki.
Aynen öyle.
Ve sonra teknoloji onların nereye gitmek istiyorsa yardımcı oluyor zaten.
Çok doğru.
Ama
Şunu ekleyeyim son cümlene.
evet.
Yöneticilik ekibinin iş çıktılarından sorumlu olmak. Ekibinin iş çıktılarından sorumlu olmak. Bu bilinçle yaklaştığımızda ekibimizin ilk iş çıktıları üzerinden onlarla iletişim kurmayı ve değerlendirmeyi öğreneceğiz. Tabii bunun içerisinde anlık geri beslemeler, takdirler, delegasyon ayrıntıları vesaire var. Bunu yaptığımızda işte o iş çıktılarını o potansiyele daha yaklaştırmış oluyoruz aslında. O da konuşmamızın en başındaki bağlılık konusuna biraz yine bağ kurmuş olduk.
Bunlara geliyor. Hem kurumsal tecrüben hem danışmanlık tecrüben gerçekten derya denizsin bu konuda.
Çok teşekkürler.
Çok keyifli bir sohbet oldu.
Çok teşekkürler.
Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
1972 doğumluyum. Yani cep telefonunun, bilgisayarın olmadığı yılları yaşadım. Yatılı okulda kaldım. Daha sonra cep telefonu geldi, internet geldi. Siyah ekranlarla e-posta attım İngiltere'den. Çok sonra şöyle küçük cep telefonları geldi. Dediler wow ne teknoloji, şöyle küçücük. Onları yaşadık. Şimdi de sanırım internet dönüşümü kadar sen daha iyi izliyorsun. Yapay zeka dönüşümünü yaşıyoruz ve çok başka bir yere doğru gidiyoruz. Ben burada biraz hem bireyler hem organizasyonlar açısından bakabilirim. Bireyler şöyle, artık dünyada gürültüyü biraz kenara şöyle çekebilecek, gürültüyü biraz ayıklayabilecek ve kendi kariyerine, kendine bir şeyler katarak ilerleyecek ve bilinçli olarak ben bu yönde gidiyorum, şu insanlara yardımcı olmak istiyorum, kendimi şurada görüyorum diyen ve bunun eylemlerini üstüne yerleştirebilecek, koyabilecek ve bununla ilgili araştırma yapacak insanlar ilerleyecekler. Bir güzel örnek aklıma geldi, onu söyleyeyim. İzmir'de benim insan kaynakları uzmanlarıyla, profesyonelleriyle bir grubum var. Ayda bir kere yüz yüze yemek yiyoruz. Çok keyifli geçiyor. Bir arkadaşımız geldi, dedi ki insan kaynakları işte rol arıyorum, iş arıyorum. Ha ne güzel, herkes konuşuyor falan. Ben dedim ki Çıkan ilanlara mı bakıyorsun sadece? Evet dedi, çıkan ilanlara bakıyorum. Dedim şöyle düşünsen nasıl olur? 30 ila 50 çalışanı olan ve henüz insan kaynakları rolü açmamış şirketleri bir araştırsan. Dedi. Peki dedim, onların iş sahiplerine bir mesaj atsan LinkedIn'den veya başka bir yerden. Ben insan kaynakları profesyonel olarak ekibinize, şirketinize şu katkılarda bulunabilirim. Sizi şuradan şuraya götürebilirim desen. Acaba bir rol düşünürler mi? Dedi, hayatta aklıma gelmedi böyle bir şey. Dedim ki ilan çıkmış işler geciktiğinin resmidir.
Harika.
Onun çok öncesinde yapılacak çok şey var. Bu küçük bir örnek. Lütfen bunu beyaz yakalı olarak çalışan milyonlarca insan başka türlü düşünsün. Çünkü burada insanların hep başka yönlerde başka yollar bulma imkanları var, yolları var. 2 sene önce pozitif zeka diye bir şey hayatıma girdi. Onu kullanıyorum, onu sunuyorum, içerikler geliştiriyorum. O da diyor ki her şey bir hediye veya bir fırsat olarak görülebilir. Yani burada aslında kendi hayatımıza bu şekilde bakarsak, yani bu olumsuz hikayelerden, o gürültü derken onu demek istiyorum. Olumsuz hikayelerden sıyrıldığımızda gerçekten hızlı bir çıkış yapabiliriz.
Harika bir özet oldu gerçekten.
Organizasyonlar için de çekici olmak, bir kültür ortamı yaratmak, gelişim ortamını yaratmak, kısa vadede bazı istenmeyen bir arkadaşın ayrılması her zaman olabilir. Olaylara sebep olsa da orta uzun vadede insanların geldiği, gelmek isteyeceği, gelişecekleri, performans verecekleri ve keyifle ayrılacakları bir yer kurmak anlamına gelir. Bunu kuran firmalar değer katacak, büyüyecek. Bunun kesin sonucu finansal sonuçlar da gelecek.
Kesin. Hem bireylere hem firmalara gerçekten çok iyi taktikler verdin. Daha verimli yaşamak üzerine, daha mutlu ve daha iyi sonuçlar elde etmek üzerine. İyi ki geldin. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugünkü konuğum çalışan bağlılığı danışmanı Bertay Fişekçi'ydi. Kendisiyle ilham verici bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki söyleşimizde görüşmek üzere. Yayınlarımızı beğeniyorsanız abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.